Herkese merhaba. Bulmaca çözmeye devam ediyoruz. Bu bulmacalar biliyorsunuz yüz binlerce gerçek maç arasından bilgisayarın bulup önümüze koyduğu bulmacalar. Gelecek bulmacanın ne olduğunu bilmiyoruz. Maksadımız da zaten bir kontrol listesi var elimizde. Bu kontrol listesiyle bu bulmacaları çözebilecek miyiz? Kontrol listesinin yetmediği yerde kontrol listesini revize ederiz. Böyle bir kazancımız olur. Bir de tahtaya rastgele bakmaktansa, burada ne yapabiliriz diye bakmaktansa, bu bir liste çerçevesinde bakmak ve tahtaya bakışımızı disipline etmek bence iyi bir alışkanlık olur. Başlayalım. Pratik yapmaya devam et butonuna basıyorum. Karşımıza bir problem geldi. Başlıyoruz. Taşları say. Vezir kale kale fil, vezir kale kale at, 2 4 5 piyona 2 4 piyon. Bir piyon eksiyiz. Bir piyon eksiyiz. Kazanç için ne lazım tespit et. Alet almalıyız. Alet almalıyız. Evet, bir alet önde girmeliyiz. Başka mat yok. Bir alet almak yetiyor. Evet. Tabii soru 6. soru mat ihtimali var mı? Mata yardım edebilecek bütün taşların gücünü eksiksiz anla diye bir şey var. Burada mat ihtimali görünmüyor. O nedenle 6. soruyu da böylelikle yanıtlamış olduk. Belki de o 6. soruyu belki de 1 ile birlikte zaten bu kontrol listesinin sorularının birbiriyle bağlantılarını da düşünerek yola çıkmamız gerekiyor. Evet, rakibin ne istediğini anla. Rakip buradan bu piyonu istiyor, kaleyi, vezirimizi istiyor. Arkadan şah istiyor. Rakibin tehditleri korkunç. Bu durumda rakip bu kadar büyük tehdit istediği durumda bu kadar tehditlerinin bu kadar büyük olduğu durumda genellikle verdiğimiz karar rakibe hamle vermeyeceğiz. Çünkü bazen rakibe sen oyna demek daha iyi oluyor. Ama burada rakibe sen oyna dersek bizi dağıtacak, öyle görünüyor. Yani tutup da şu kaleyi alıp da hadi sen oyna <laughs> dersek rakip bizi dağıtıyor.
Evet, rakibe hamle vermeyeceğiz. Rakibe hamle vermeyeceğiz. Buna karar verdik. Şimdi tabii burada rakibe hamle vermeyeceğiz ne demek? Rakibe hamle vermeyen hamleleri araştıracağız demek. O ilk hamlede zaten buradan şunu alarak şah çekerek başlamak. Örneğin rakibe hamle vermemek bu olabilir. Ya da rakibe hamle verdiğinizde çok dirençli bir konumda şahı kaçabileceğimiz bir durumda olmamız gerekiyor. Şahımız emniyette değil. Evet, kontrol listemizde şahımız emniyette değil. Kontrol listemizde yok ama bu hep kafamızda olan bir şey aslında. Belki de bilemiyorum. Onu koysak mı koymasak mı diye. Evet. Rakibin korumasız taşlarını say ve bunların üzerine plan yap. Korumasız taşı burada zaten sadece şah tarafından korunan, bir de sadece şah tarafından korunan piyon korumasız. Arkadaki kale korumasız, vezir korumalıymış. Özür dilerim. At korumasız. At korumasız. Kalesi korumasız. Bu kale piyon tarafından isteniyor. Sadece şah tarafından korunduğu için az korunaklı taşlara giriyor. Şu sadece şah tarafından korunuyor. Evet, bunları tespit ettik. Bunlar üzerine plan yapmamız gerekiyor. Ancak rakibe kesinlikle veremeyiz. Hamle sırasını veremiyoruz. Şimdi rakibe hamle sırasını vermeyen hamleler. Aslında mesela buradan burada zaten bir karar ortaya çıktı. Rakibe hamle vermeyeceğiz kararı ortaya çıktı zaten. Ya bu, başka şu da var. Örneğin şu da var. Ancak bu rakibe hamle veriyor. İlk koruması taşını buraya veriyor. Ancak biz de buradan mat istiyoruz bir taraftan da. Yani mata yakın bir şey istiyoruz orada. Eğer buradaki atağı savuşturabilirsek, rakibe hamle verme, şunun gibi, şunun gibi atakları savuşturabilirsek aslında çok güzel durumlar söz konusu. Evet, şimdi tabi burada bazen hesap yapmak gerekiyor. Rakibe hamle verirsek, örneğin şunu aldığımızda rakibe hamle verirsek, Ne kadar sürdürebiliyor? Şah diyor örneğin. Buraya kaçarsak şah deyip onu alıyor. Buraya kaçarsak şah demeye devam ediyor. Yok, rakibe hamle veremiyoruz. Bununla da bile veremiyoruz rakibe hamle. Bunu alarak da veremiyoruz aynı şekilde. O zaman bunu alarak başlayacağız. Öyle görünüyor. Bunu alarak başlayacağız. Bunu alarak başladığımız zaman evet. Bunu alarak başlayacağız. Eğer bunu aldığımız halde kazanamıyorsak zaten kazanamayız. Çünkü öbür hamlelerin hepsi boşuna. Aslında bunu yapmamak lazım ama ben bu bulmacada bunu yapacağım. Yani bunu alarak başlayacağım. Aslında bunun devamını da hesaplamak lazım. Ancak şimdi ilk gördüğüm şey şuradaki çapraz. Çünkü ne vardı bizim kontrol listesinde? Arada taş olsun olmasın bizim veya rakibin aynı çaprazda, aynı yatay ve dikeyde değerli taşları var mı? Oraya düşürebileceğimiz de tabii bunu kontrol listesini o şekilde belki düzeltmek lazım. Aynı çapraza, aynı dikeye, aynı yataya düşürebileceğimiz taşlar varsa, hele hele taşlardan biri şahsa o çok değerli bir çapraz, yatay ya da dikey oluyor. At oraya yakın olmasa bile atımız yok. O yüzden ona bakmıyoruz. Açmaz nedeniyle yararlanabilecek kareleri tespit et. Öyle bir şey şu anda yok. Tamam, burada kontrol listesinin o elemanı, yani hangisi arada aynı çaprazda olma durumu. Şurası değerli bir çapraz haline geliyor bunu aldıktan sonra. Ayrıyeten filin de gücüne bakalım. Filin gücüne o esnada şahın etrafındaki, yani mat karesinin etrafındaki mat olmasa bile şeylere, gücümüze bakmamız gerekiyor. Buradan şah çekebiliyoruz. Bir de bunu aldıktan sonra başka şah çektikten sonra da şuradan ya da şuradan her neyse nereden şah çekersek bunu alma ihtimalimiz var. Şunu sürerse belki kapatabilir, yani önü o olabilir. Eğer bunu alırsak zaten şu tehdidini kaldırmış oluruz. Ancak bu devam ediyor. Şu tehdit devam ediyor.
Peki, madem yapmayalım, biraz daha bakalım. Aldık. Diyelim ki bizi aldı. Şah çekerek atı alabiliriz buradan. Ancak buradan yine şey başlıyor. Şah çekişler başlıyor. Ancak atı aldığımızda hamle sırası bizde oluyorsa, inisiyatif bizde oluyorsa yine o iyi bir şey. Evet. Şimdi hamleyi yapalım şunu. Çünkü şunun kötü olduğunu gördük. Ona hamle vermemek gerektiğini de gördük. Ona hamle vermeyen başka taş var mı? Bu var ama, şu var ama bunda da onu alır. Hatta bununla bile alabilir. Yani bir şekilde alır. O işe yaramıyor. O zaman hamleyi yaparak başlayalım. Normalde bunu sonuna kadar hesaplamak lazım. Ancak hani bundan sonraki şeyle bunu sonuna kadar hesaplamak lazım ama burada alarak devam edelim. Bu kuralı bozalım burada. Alalım. Evet, tamam şimdi. Doğru çıktı. Evet. Şimdi yine taşları saydık. Vezir kale file, vezir kale at. Bir tane alet almamız lazım. Hatta yetmez. Yetmez. İnisiyatifin de bizde olması lazım. Karşı tarafa inisiyatifi vermememiz gerekiyor. Bir alet alabiliyoruz zaten. Nasıl alabiliyoruz? Şimdi şuradan, şimdi bunu rakibin ne istediğini anla. Rakip hala aynı şeyleri istiyor. Aynı şeyleri istiyor. Rakibin korumasız taşları hala burada. Şu da aynı şekilde. Şimdi şah çekme olanaklarına bak. Aynı çapraz sorusu vardı. Aynı çapraz, işte demin bahsettiğimiz şu çapraz var. Aynı yatayda bir şey var mı? Başka şurada bir çapraz var ama o çaprazdan yararlanamıyoruz. Başka? Yok. Şimdi filimizin gücünü kontrol edelim. Şöyle şurayı. Şurayı zaten piyon da kontrol ediyor. Bu çaprazdan şah çekersek bunu sürecek. Rakibin neydi? Hamle yapmadan önce rakibin karşı olanaklarını bir kere daha kontrol et. Bunu sürdüğü zaman da öyle kalıyoruz sanki, değil mi? Evet.
Acaba bu durumda yani hani şu korumasız şunu değil de bunu mu alacağız? Şuradan şah çekerek, evet, bunu aldığımızda sırada bize geçiyor. Aldığımızda sıra bize geçiyor. Yani hala şah çekmeye devam ediyoruz. Çünkü bunu aldığımızda şu fil yüzünden buralara gelemiyor. Piyon yüzünden de aynı zamanda şuraya gelemiyor. Buraya da zaten bu yatayda olduğu için vezirden dolayı gelemiyor. Bir tek buraya geliyor ve atı aldığımızda hala şah çekiyoruz. Öyleyse bu hamleyi yapmalıyız. Bunu yapalım. Çünkü hala inisiyatif bizde ve bir alet almış oluyoruz. Devam. Şah. Evet. Alacağız atı. Almayıp ne yapacağız? Yine de son bir kez bakalım rakibin karşı olanakları var mı diye. Yok. Yani bizim daha da iyi bir hamlemiz yok. Alalım. Evet. Video uzun sürmesin diye burada kesiyorum. Sonraki bulmacalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.